Annen gelecekti sabahtan dedi. Şimdiye çoktan gelmiştir. Sen onu al dedi. Ben nasıl akşam geleceğim dedi. Benim annem öldü dedim dayıma. Annem yirmi sene önce öldü.
Ya ben bu çocuğu düşürmek için o kadar uğraştım. Ama düşmedi dedin ya sen. Kulaklarımla duydum.
Bu durumda kan vermeniz uygun olmaz.
Durum derken?
Hamilesiniz Asiye Hanım.
Doğuracak mısın?
Niye benim kararım olsun ki? İkimizin bebeği değil mi?
Çektim lan gel. Gel lan.